Soğuk bir yaz günü. Çıplak tenini yalayan serin havada, nehir kıyısında yürüyen genç bir kızı hayal edin. Adım adım kayaların arasında güzel takılar yapmak için kullanabileceği küçük deniz kabukları arıyor. Ama hiçbir şey bulamıyor. Evine doğru geri dönerken kabilesinin o gün avladıkları bir geyiği ve topladıkları çeşitli bitkileri pişirmeye hazırlandığını görüyor. Ama onun evi tuhaf bir yer. Garip görünümlü insanlarla dolu bir mağara. Uzun kafalı, tıknaz vücutlu insanlar bunlar. Üstelik grupta bir tek düzenlik de yok. Sanki iki farklı insan türü bir araya gelmiş gibi görünüyorlar. Yine de genç kız bu tuhaf kalabalığa ait. Çünkü annesi bir Neandertal, babasıysa bir Denisovalıydı. Fakat bu melez insan ne yazık ki yetişkinliğe ulaşamadan hayata gözlerini yumacaktı. Kaderi acı olsa da arkasında başka bir insan türünün tam doksan bin yıl sonra bulacağı tek bir fosil bırakacaktı. Bilim insanları ona Denny adını verdi. Sadece iki santimetrelik tek bir kemik parçasından tanıdığımız genç bir kız. İlk bakışta pek de etkileyici görünmeyen bu küçük kemik, D N A analizi sayesinde bize atalarımız hakkında büyüleyici sırlar fısıldadı. Peki tek bir kemik parçası on binlerce yıl önce yaşamış kayıp bir insan türünün ve onun melez çocuğunun dramatik hikayesini bize nasıl anlatabilir? Bu küçük kemik parçasının ardında yatan sırlar, insanlık tarihine dair bildiğimiz her şeyi sorgulamamıza neden olacak. Çünkü bu sadece Denny'nin hikayesi değil, aynı zamanda gezegeni bir zamanlar bizimle paylaşan, gizemli bir şekilde ortadan kaybolan ve genleri bugün bile içimizde yaşayan kayıp bir halkın öyküsü. Ve videonun sonunda yüksek rakımlarda hayatta kalmamızı sağlayan o eşsiz genlerin onlardan bize kalan bir miras olduğunu öğrendiğinizde çok şaşıracaksınız. Videoya başlamadan önce kanala katıl butonuna tıklayarak üye olabilir ve ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Ayrıca videonun altındaki üç noktaya tıklayarak teşekkür butonuyla kanalımıza destek olabilirsiniz. Bu tür gizemli yolculuklara devam edebilmemiz için AteştenÖnce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu uzun zaman önce yok olmuş insanların ilk kanıtı tarihle dolu bir tuhaf mağarada keşfedildi. Denisova Mağarası. Binlerce yıl boyunca bölgedeki insanlar tarafından bir sığınak olarak kullanılmıştı. on sekizinci yüzyılda mağarada Denis adında dindar bir münzevi yaşıyordu. Adının bir gün bütün bir insan türüne verileceğini muhtemelen hiç tahmin etmemişti. Mağara ilk olarak bin dokuz yüz yetmişlerde Rus paleontolog Nikolay Ovodov tarafından fosil aramak için incelendi. Bugüne kadar mağarada yirmi iki farklı kültürel katman tespit edildi. Bu katmanlar günümüzden iki yüz bin yıl öncesine kadar uzanan bir insanlık tarihini barındırıyor. Ancak asıl büyük keşif iki bin sekize kadar bekleyecekti.
Rus arkeologlar mağarada yaptıkları kazılarda genç bir kıza ait bir parmak kemiği buldular. İlk başta otuz bin ila elli bin yıl öncesine tarihlendirilen bu kemiğin daha sonra elli iki bin ila yetmiş altı bin yıl arasında bir geçmişe sahip olduğu anlaşıldı. Bu örnek başlangıçta X kadını adını almıştı. Kemikten çıkarılan ve sadece anneden çocuğa geçen genetik bir iz olan mitokondriyal D N A, onun ne modern insanlara ne de Neandertallere ait olduğunu gösterdi. Bu daha önce hiç bilinmeyen tamamen yeni bir insan türüydü. İnsanlığın bütün bir kolu küçücük bir kemik parçasının keşfine kadar bizden gizlenmişti. iki bin on dokuzda yapılan daha yeni tarihlemeler mağaradaki buluntuların yaşını daha da netleştirdi. En eski Denisovalı örneği olan Denisova ikinin yüz yirmi üç bin ila yüz doksan beş bin yıl önce yaşadığı belirlendi. Mağarada bulunan diğer alet ve eserleri göz önünde alındığında bu gizemli insanların mağaradaki varlığının iki yüz seksen bin yıl öncesine kadar uzandığı düşünülüyor.
Yaygın bir yanılgı, Homo sapiens'in Afrika'yı terk edip dünyayı fetheden ilk insan türü olduğudur. Belki birçoğumuz uzun süre böyle düşündük. Gerçekte ise bizim atalarımız yola çıkmadan çok önce Avrupa ve Asya'nın büyük bir kısmı farklı insan türlerine ev sahipliği yapıyordu. İşin ilginç yanı, Neandertaller de doksan yedi bin ila yüz doksan üç bin yıl önce bu mağarada bulunmuşlardı. Muhtemelen Denisovalılarla aynı zamanlarda. Annesi Neandertal olan melez çocuk Deni'nin yaklaşık doksan bin yıl önce yaşadığı düşünüldüğünde, bu iki türün bir arada yaşamış olması son derece mantıklı. Mağaralar, tarih öncesi insanlar için harika sığınaklardı. Denisova mağarası, deniz seviyesinden yedi yüz metre yükseklikte yaklaşık iki yüz yetmiş metrekarelik oldukça büyük bir mağaradır. Bugün bile yemyeşil olan dağlık bir bölgeyle çevrilidir. Sadece yirmi sekiz metre aşağısından akan nehir, mağara sakinlerine temiz su ve balık sağlıyordu. İnsanların neden burada yaşamak istediğini anlamak hiç de zor değil. Üstelik yüz bin yıl önce dünya daha soğuktu. İyi bir sığınak, hayatta kalmak için çok önemliydi. Bu mağarada yüzlerce neslin doğduğunu, yaşadığını ve öldüğünü hayal edebilirsiniz. İnsanların aç kaldığı, sırtlanların saldırdığı ve başarılı avların kutlandığı bir yaşam alanı. Denisovalılar, HomoSapiens daha Afrika'dan ayrılmadan çok önce bu mağarada yaşıyorlardı. Farklı bir tür olan Neandertallerin de onlarla birlikte yaşadığını ve muhtemelen bir arada var olduğunu düşünmek büyüleyici. D N A'larından biliyoruz ki bu iki insan türü oldukça farklıydı. Ancak yine de çiftleşip doğurgan melez çocuklar meydana getirebilecek kadar da benzerdiler. Denisovalı genomunun yaklaşık yüzde on yedisi Neandertal D N A'sından oluşuyor. Onların nasıl bir etkileşim içinde olduğunu düşünmek gerçekten heyecan verici. Şu anda Denisova mağarasından beş farklı Denisovalı birey antik D N A'ları sayesinde tanımlandı.
Parmak kemiği, üç azar dişi, kısmi bir çene kemiği, bir kol veya bacak parçası ve bir kafatası parçası. Bu kadar parçalı kanıtlar nedeniyle bu insanlar hakkında bildiğimiz şeylerin çoğu D N A'larından geliyor. iki bin on dokuza kadar tüm bu örnekler Denisova mağarasından geliyordu. Ancak iki bin on dokuzda bir araştırma grubu, bin dokuz yüz seksende bir Budist keşiş tarafından bulunan kısmi bir çene kemiğini tanımladı. Bu kemik, Çin'deki Tibet platosunda Denisova mağarasından iki bin yedi yüz kilometre uzakta bir mağarada bulunmuştu. Bu onların Asya'nın büyük bir bölümünü içeren oldukça geniş bir coğrafyaya yayıldığını gösteriyor. Ancak fosil eksikliği bizi birçok soruyla baş başa bırakıyor. İnsanlığın karmaşık aile ağacı. Peki Denisovalılar tam olarak kimdi? Nereden geldiler ve Homo sapiens veya Neandertallerle ne kadar yakından akrabaydılar? Denisovalı bir bireyinden çıkarılan mitokondriyal D N A bu soruların bazılarına yanıt veriyor. Genetikçiler, türlerin ne kadar benzer olduğunu belirlemek için bu D N A'yı kullanırlar. Bu teknikle modern insanlar ve Neandertaller arasındaki farkın yaklaşık yüzde bir nokta yirmi iki olduğu bulundu. Denisovalı D N A'sı ise modern insanlardan yüzde iki nokta otuz üç oranında farklı. Karşılaştırma için şempanzelerle aramızdaki fark yaklaşık yüzde sekiz nokta seksen altıdır. Bu farklılıklara bakarken farklı kelimesinin daha kötü veya daha ilkel anlamına geldiği hatasına düşmek kolay. Ancak bu kesinlikle doğru değil. Gerçekte Denisovalıların birçok benzersiz ve avantajlı adaptasyonları vardı. Denisovalılar, Neandertaller ve Homo sapiens çok karmaşık bir şekilde birbirleriyle akrabadır. Denisovalılar ve Neandertaller ağırlıklı olarak Avrasya'da evrimleşirken, Homo sapiens Afrika'da evrimleşti. Genetik hikayeleri birçok melezleşme olayı ve çok geniş bir coğrafi yayılım nedeniyle oldukça karmaşıktır. İnsanlık evrimi düz bir çizgi değildir, daha çok kollara ayrılan bir nehir gibidir. Bizim modern olarak kabul ettiğimiz insan popülasyonları zaman zaman daha ilkel gruplarla çiftleşmiştir.
Genel olarak insan soyunun Denisovalıların ve Neandertallerin atalarından yaklaşık altı yüz bin yıl önce ayrıldığı kabul edilir. Daha sonra, yaklaşık dört yüz bin yıl önce, Denisovalılar ve Neandertaller birbirinden ayrıldı. Kanıtlar, Denisovalıların Asya'ya yerleşen Homo erectus'un erken bir göçünün torunları veya daha büyük olasılıkla Asya'ya giden Homo heidelbergensis'in torunları olabileceğini düşündürmektedir.
İşler, bilim insanlarının birden fazla Denisovalı türü olabileceğini keşfetmesiyle daha da karmaşık hale geldi. Endonezya, Yeni Zelanda ve Singapur'dan araştırmacılar, modern insanlardan topladıkları D N A'yı eski insan genomlarıyla karşılaştırdılar. Sonuç, bu eski insanlar hakkında anlayışımızı önemli ölçüde derinleştiren bir veri hazinesiydi. Belki de en önemli bulgu, Denisovalıların çok daha çeşitli olduğunu ortaya çıkarmasıydı. Bazı modern Endonezyalılarda bilim insanları bir değil iki farklı Denisovalı genetik imzası buldular. Bu iki grup, daha önce Sibirya'da bulunan Denisovalılardan da farklı görünüyordu. Bu durum, genetiklerinin neden bu kadar kafa karıştırıcı ve bazen çelişkili olduğunu açıklıyor. Bu kadar geniş bir alana yayılmış olmaları ve hem modern hem de arkaik insanlarla melezleşmeleri, birden fazla soya ayrılmalarının nedeniydi. Bu üç grup iki büyük coğrafi engelle birbirinden ayrılmıştı. Doğuda Himalayalar ve bugünkü Endonezya'yı oluşturan adalar arasındaki okyanus boşlukları. Bir grup Denisovalıları bugünkü Sibirya, Kazakistan ve Çin'de yaşarken, farklı bir grup Güneydoğu Asya'da ve üçüncü bir grup Endonezya adalarında yaşıyordu. Bu güneydeki iki grup, Sibirya Denisovalılarından iki yüz elli bin yıldan daha önce ayrılmıştı. Bu, anatomik olarak modern insanlar ortaya çıkmadan bile önceydi. Ve bu gruplardan en az biri sadece on binlerce yıl önce yok olana kadar hayatta kaldı. Yeni Zelanda'daki Murray Üniversitesi'nden Murray Cox, Papua genomunda ortaya çıkan gruplardan birinin genetik olarak o kadar farklı göründüğünü söylüyor ki, muhtemelen tamamen yeni bir tür olarak kabul edilebilirlerdi. Bu, bu gizemli insanlar hakkında keşfedilecek ne kadar çok şey olduğunu gösteriyor. Kayıp ataların yüzü ve yaşamı. Peki, Denisovalılar gerçekte nasıl görünüyorlardı? Bu insanların kesin anatomik özellikleri hakkında çok az şey biliniyor ama sahip olduğumuz fosillerle hala çok şey söyleyebiliriz. Parmak kemiği modern insanlarınkiyle neredeyse aynıdır. Karşılığında azı dişleri bizimkilerden çok daha farklıdır. Büyük ve sağlamdırlar. Arkaik insanlarınkine benzerler. Bu, diyetlerinin muhtemelen daha sert bitkilerden ve işlenmemiş yiyeceklerden oluştuğunu düşündürmektedir. Bu sert yiyecekleri işlemek için büyük ve güçlü çeneleri vardı. Genetik analizler, Neandertaller gibi Denisovalıların da uzun, geniş ve öne çıkık yüzleri, büyük bir nazırı, eğimli bir alnı, çıkıntılı bir çeneleri, uzun ve yassı bir kafatası ve geniş bir göğüs ve kalçaları olduğunu öne sürdü. Vücutları Neandertaller gibi tombişti ve muhtemelen modern insanlardan daha kısaydı. Bu yapı soğuk iklimlerine iyi adapte olmuştu.
Beyin boyutları bilinmiyor ama muhtemelen bir Neandertal'inkiye çok benzerdi. Neandertallerin beyinleri Homo sapiens'ten daha büyüktü ama daha büyük, daha iyi anlamına gelmez. Denisovalıların bizden daha büyük beyinleri olabilirdi ama Neandertaller gibi bu hacim daha büyük bir ön beyinden ziyade daha gelişmiş duyular için kullanılıyordu. Yine de hiçbir şekilde aptal değillerdi. Onlar akıl yürütme ve mantık kurma yeteneğine sahip insanlardı. Belki de bizim sorduğumuz aynı evrensel soruları merak ediyorlardı. Neden buradayız, nereden geliyoruz ve hayatın anlamı ne? Onlar alt insan ya da insan olmanın sınırında değillerdi. Onlar insandı. Unutmayın, genetik olarak bizden çok az farklıydılar. Genleri bize daha koyu tenli, kahverengi saçlı ve kahverengi gözlü olduklarını söylüyor. Ancak daha önce de belirtildiği gibi birden fazla türleri olabileceği için bu üç grubun birbirinden çok farklı görünmesi muhtemeldir. Belki bazılarının soğuk ortamlardaki güneş ışığı eksikliğiyle başa çıkmak için daha açık tenleri vardı. Fosil kanıtları az olsa da Denisovalılar tarafından üretilmiş olması muhtemel bazı ilginç eserlere sahibiz. Denisova mağarasından çıkarılan taş aletler, taşı işlemek için çeşitli tekniklerin kullanıldığını gösteriyor. Kazıyıcılar, dişli aletler ve çentikli aletler ürettiler. Daha üst katmanlardaysa çok ilginç kemik aletler ve özenle yapılmış süs eşyaları bulundu. Mermer bir yüzük, fil dişi bir yüzük, bir kolye ve bir kemik iğne. Ancak Denisovalıların mağarada sadece elli beş bin yıl öncesine kadar yaşadıkları doğrulandı ve bu eserlerin tarihlenmesi modern insanların bölgeye göçüyle çakışıyor. Bu eserleri hangi türün yaptığı belirsizliğini koruyor. Ancak pekala Denisovalılar da yapmış olabilir. İçimizdeki miras. Denisovalı genleri. Denisovalılar uzun zaman önce Homo sapiens'le çiftleştiler. Genleri bugün en yoğun olarak Güneydoğu Asya ve Okyanusya'da bulunur. iki bin on birde yapılan bir araştırma, Denisovalı D N A'sının Avustralya aborjinleri, Melanezyalılar, Polinezyalılar ve Fijililer gibi halklarda yaygın olduğunu buldu. Melanezya genomunun yaklaşık yüzde dört ila yüzde altısı Denisovalı kökenlidir. Yeni Gineliler ve Avustralya aborjinleri en fazla Denisovalı D N A'sına sahip olanlardır. Peki bu Denisovalı mirası modern insanları nasıl etkiliyor? Denisovalı genomu, Tibetlilerde yüksek rakımlarda düşük oksijen seviyelerine adaptasyona yardımcı olan E P S bir geni etrafında bir varyant bölge içeriyor. Yani bu, dağlık yerlerde Denisovalılardan kalan genler onların yüksek rakımlara adapte olduklarını gösteriyor.
Ayrıca Inuit popülasyonlarında vücut yağı dağılımını etkileyen bir genleri de var. En fazla Denisovalı D N A'sına sahip halklardan biri olan Papualılarda, Denisovalı alelleri kemiklerde ve diğer dokularda ifade edilen genlerde en yüksek frekansa sahip. Papualılar ayrıca bulaşıcı hastalıklara karşı bağışıklık ve metabolizma ile ilgili genlerden de yararlanıyorlar.
Denisovalı genleri, Afrika'dan göç eden erken modern insanların hayatta kalmasında çok önemli olmuş olabilir. Daha yüksek rakımlara ve daha güçlü bağışıklık sistemlerine uyum sağlamalarına yardımcı olan genler, göçümüzde ve nihai hakimiyetimizde bize kesinlikle yardımcı olmuştur. Hatta Latin Amerika'daki bazı insanların dudak kalınlığını etkileyen bir genin bile Denisovalı kökenli olduğu düşünülüyor. Modern insanlarda görülen ırksal çeşitliliğin bir kısmının nesli tükenmiş diğer insan türleriyle çiftleşmenin doğrudan bir sonucu olduğunu düşünmek büyüleyici. Bu noktada ırkçı sonuçlar çıkarılmaması gerektiğini vurgulamak istiyorum. Arkaik insan atasına sahip olmak, modern bir insanı daha iyi veya daha kötü yapmaz. Sahra altı Afrikalılar hariç herkesin bir dereceye kadar Neandertal veya Denisovalı D N A'sı vardır. Nereye gittiler? Peki onların nihai sonu neydi? Nereye gittiler ve neden sadece genlerimizde yaşıyorlar? Şu anda bu soruya tam bir cevabımız yok. Belki de asla iyi bir cevabımız olmayacak. Daha önce Denisovalıların yaklaşık elli bin yıl önce yok olduğu düşünülüyordu ve bu Sibirya popülasyonları için doğru olabilir. Ancak daha önce de belirtildiği gibi D N A aracılığıyla Denisovalıların yaklaşık on dört bin beş yüz yıl öncesine kadar hayatta kalmış olabileceğini bulduk. Türümüzün Denisovalılarla on beş bin yıl kadar yakın bir zamanda bile melezleşmiş olabileceği düşünülüyor. Anakaradaki Denisovalılar ya rekabette yenildiler ya da asimile oldular. Ancak Avustralazya'daki popülasyonların çok daha uzun süre hayatta kaldığı görülüyor. Sonuçta bu tür yok oldu. Ama biz onlarla o kadar yakın akrabayız ve bazılarımız onların D N A'sının önemli bir miktarını taşıyoruz ki sormadan edemiyoruz. Peki gerçekten yok oldular mı? İnsanlar genellikle kendimizi doğadan ayrı düşünürüz. Bizi hayata getiren dünyadan kendimizi ne kadar ayırdığımızı düşününce bunu düşünmek kolay.
Milyonlarca yıl boyunca altımızdaki dünyadan büyüdük. Umarım bu yolculuk hepimizin paylaştığı bu canlı tarihi size bir nebze de olsa hissettirmiştir. Beni heyecanlandıran şey, geçmişimiz hakkında öğrenilecek daha ne kadar çok şey olduğu. Bütün bir insan türünün tek bir parmak kemiğine nasıl sığdırıldığı, ancak milyonlarca yıl öncesinden neredeyse eksiksiz dinozor iskeletlerine sahip olmamız ne kadar şaşırtıcı. Umarız bu yolculuk sizin için etkileyici olmuştur. Ateşten Önce kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Geçmişin gölgelerinde görüşmek üzere. Not: bu videoda aktarılan bilgiler tarihi ve arkeolojik kaynaklara dayanmaktadır. Yorumlar, eldeki verilere dayalı teorilerden oluşmaktadır.